Merhaba arkadaşlar, bugün Alparslan'la birlikte Brawl Stars oynuyoruz. E, ne yapıyorsun aga?
Merhaba arkadaşlar. İyi vallahi, sen ne yapıyorsun?
Allah, ben de öyle oturuyorum. Bugün Alparslan'la birlikte kaçıncı videomuz?
İyi.
dört. Dördüncü oluyor bu. Tabi.
Evet.
Şimdi arkadaşlar direkt oynamaya başlayacağız. Dur şimdi aga ne oynayak? Çift hesaplaşma oynayak. Tamam. Bu arada arkadaşlar bana oyun Edgar verdi bedava. Ve yedi seviye yaptı şimdi beni. Bunu bedavadan. Ben şimdi bunu oynayacağım. K.
Ne oldu? He, Edgar mı oynayacaksın?
Şimdi ben Edgar oyna... Bir Edgar oynayayım dedim. Aga bence yüks aga yüksek kupalı bir şey seçme de kolay adamlar gelsin. Ha, tamam bu olur.
Kız şey oynayayım ya. Colt Colt'un yeni şey geldi, onu oynayayım ben.
Ha, o da olabilir.
Yedi mi?
Haydi bakalım bas gitsin.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Siz de arkadaşlar o arada
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
evet. Tam da onu diyecektim. Like atın diyecektim bak.
Like atmayanın büllüğünü kesinler. Nasıl fikir arkadaşlar?
<laughs>
Yorumda yazarım. Bir Edgar var yanımızda.
Oh Edgar vallahi çok O P bir karakter. Çok güçlü. Bu arada arkadaşlar ee, bir en son Brawl Stars'ı yayında oynadım. Yayından sonra bir daha oynama. <gasps> Anayın ağzı.
Söylüyorsun ya.
Aga kaç. Heh. Aga ne yapayım bilgisayardan zor zor zor. Anam ölüyordun aga az kalsın var ya.
İnternet ananı satayım. <gasps> Oğlum dalma dalma dalma.
Aga ne yapayım, öldürürüm ben bunu ya. Heh. Aga alırsın sen onu be. Ha, aldım. Evet arkadaşlar bugünkü hedefimiz ben beş yüz kupa yapmayı deneyeceğiz. Ben e, Alparslan'ın kaç kupa olacak bilmiyorum o zaman. Oha Emze bak, e, çok güçlü lan.
Aa, aa, pink var.
Biraz lag var gibi.
Pink, pink var arkadaşlar.
<laughs> Hadi. Anam.
Oğlum bu diğer çifti nerede?
Bunu öldürdük ya aga, sen şu an onu her türlü öldürürsün aslında.
Tezgah lan bu.
<laughs>
Anam anam.
Alırsın aga, sonra bir şeyine bakar.
Köreyim kör.
Hayır.
Köreyim arkadaşlar.
<laughs> Haydi bakalım aga. Ben ne yapacağım biliyor musun?
Hadi veririm beş.
İsim mi?
Edgar desen nasıl? Baksana. Bak vurunca böyle şey oluyor.
İdare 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 idare.
İdare eder mi?
Böyle koca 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 bir şey var ellerinde.
Nita geliyor, Nita geliyor.
Alırız bence Nita'yı. Alır mıyız? Alır mıyız? Alamadık.
Aga nasıl alırsın ya?
<laughs> Arkadaşlar vallahi var ya, şu ben tuşları ayarlamam lazım aga bak. Tuşları ayarlamadığım için ben bu kadar kötü oynuyorum. Ben oyunu indirdim, sadece BlueStacks'in ayarlarını elledim, o kadar. Başka da yapmadım hiç.
Vur vur adamı.
Aa, bu da hemen öldü. Anam benim ben iyice sapıttım.
Oğlum ben sekiz on bütün adamları ben öldürdüm herhalde.
<laughs> Vallahi öyle.
Vallahi bir sürü görev aldım ha.
Vallahi aga şu an iki yüz doksan kupa oldum.
Allah bir şey geldi bana, dur bakalım. Bin altın geldi kupa yolundan.
bin altı iyi ya.
Güzel güzel.
Evet başlıyoruz. Bakalım arkadaşlar <laughs> hedefimize vurabilecek miyiz?
Vallahi.
Hedefimiz beş yüz kupa.
Arkadaşlar Samet adam öldürürse oyun bitiyor.
Oha! Öldürürüz aga ya, o kadar noob değiliz. Ya ben telefondan olsam bundan içinden geçerim de işte. Yani bile bilgisayardan bir şey diye yapamıyorum adam gibi.
Aga vursan ultimi kullanmıyorum. O sana mı sıktı aga? Tamam sana sıkmamış o aga. <laughs> Aga bende çok ping var ya. Aha geliyorum aga geliyorum. Helal olsun be.
Öldürdüm aga bu sefer. Şey, aga ben iki dakika hem bir sesi kapatayım da.
Aha kazandık. Abi ben biraz sesimi kapattım.
Kazandık arkadaşlar. Kolaydı bu ara. Üçüm, üçüncü maçımızı da kazanıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Ya ben niye spiker gibi açıklama yapıyorum ya?
<laughs> O üç yüz kupa oldum.
Alırım.
Aha üç yüz kupa oldum.
Biraz mı?
Anam ben bir şey, aha bir şeyler daha açtık.
Ya hadi ben bir Mortis oynayayım ya.
Dur ben de şunu bir açayım. Hep de bok çıkan bir insana.
Oynanır ne verdi?
Hep de bok çıkan bir insana ya.
Hadi yarışalım aga, hadi hızlı ya, biraz hızlı hadi.
Ama ben nasıl gideceğim bu Nita'yla? Aga bu video bu arada çok uzun olmayacak. Böyle bir dört yüz beş yüz kupa yapak yeter zaten. Benim hedefim beş yüz.
iki dakikalık falan yeter herhalde arkadaşlar.
Neden çünkü? Ne aga?
on iki dakikalık yeter herhalde.
on iki dakikalık az be.
Orayı kaç dakikalık? yirmi dakikalık mı?
Aga şimdi beş yüz kupa yapmamız lazım.
Aga benden korksunlar, senden de korksunlar.
Hı. Aga bu Nita güzelmiş aslında bak.
Güzel. Oğlum ben niye kıpkırmızı oldum?
Ha aldık.
Ne oldu aga orada ya? <laughs> Bir Mortis'le girişeyim dedi.
Vallahi bilmiyorum, bir şeyler aldı. Nasıl ya?
Onlar. Uf. Egzozlu bir tane motor geçiyor.
Ne göz?
Çok güzel.
Egzozlu motor mu geçiyor?
He, böyle vın vın. Aga benim şarjım on.
Nasıl ya? Anam ne diyor oğlum bu? Aha not.
Mortis.
Anam!
Mortis. Ingalavu. Aga ölüyorum.
Aga ne diyor?
Aga nereye gidiyorsun da canlarımız yok. Görmüyor musun?
Ya aga ben bro olduğum için ölmem. Bak. Anam. Bu da çok güçlü çıktı ya lan.
Nasıl öldüm, hadi alırsın.
<gasps> Aldım vallahi. Ben bunların ikisini de alırım.
Helal olsun be. Bu attı bu.
Abi be.
Aga ölme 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 ölme.
Ölmem ölmem ölmem.
Aha o gelsin bekle. Öldü.
Anda aldık. Anam!
Cana. Hadi gay-, gayret. Oğlum kaçsana oradan. Abi, aga gitme gitme.
Anam ben onun orada olduğunu unuttum.
Ya sen de B on sekiz var sende ya. Doğru değil mi?
Ya aga ben unuttum. <laughs> Ay iki tane şey geldi bu.
B on iki, B on sekiz vardı arkadaşlar Samet'te.
Aga yüz tane daha şey verdi bana kredi. Abi aga yüz kredi daha geldi. Aga boğayı açacağım birazdan yakında.
Ben bu oyu açtım.
Ben daha fakirim, o kadar zengin değilim.
Hayır oğlum, az önce açtım ben bu. İki maç önce falan açtım.
Nasıl ya?
Evet.
Aga Arapça bir <laughs> Arapça.
Hani hani ha.
Oha O M G. Arkadaşlar yorumlara yorumlara O M G yazmayı unutmayınız.
O M G yazana takip ediyorum.
Ben de O M G yazana ee, her O M G yazana galip atıyorum.
Takdir ediyorum.
<gasps> Anam galip at indirirken ben öldüm. Aga kaç. Yorumlara O M G yazanın galibini atıyorum. <laughs> Galibini
Yakın bekliyorsun. Yakın bekliyorsun. Yakın.
Aga Allah fikir versin aga ya. <laughs>
Aga ya. Bak, baksana bu nasıl
Tam ekranı. Bu güçlü ya.
ekran sallanıyor. Yanlış. Aga dur, şunları vur, şunları vur. Bak bak vur, alırız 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 alırız.
Vur vur. Vur aga vur.
Oğlum adamlar salak bunlar.
Aga bottur bunlar, bot.
Bu Arapça olan bu değil mi?
Oh yo bu Çinli. Ha benim oyun neden tam ekran olmuyor, ben ona şaşırdım.
Öldü kesin ha. Öldüm ben aga.
Olsun ya, gelirsin.
Yes ya.
Ha hesaplaşma. Oha on iki mi? Oha aha alıyorum. Ana aldık ya la.
Duyuyorum. Çaldım ya.
Aga ma arkadaşlar maalesef oyunu tam ekran yapamıyorum. Kusura bakmayın. Ekran siyah oluyor bilmiyorum nedenini.
Sen onu izlerken büyütürsün hafif.
Evet şey yaptım aga işte büyük şu an tam ekranda kullanıyorum ama işte yok tam ekran demişim işte ya.
F on birde yani tam ekranda F on bire bastın.
Ya şey ya işte yaptım aga işte bir şey ama şu an kenarları falan gözüküyor siyah siyah olsun bir şey olmaz ondan.
Video kaç dakika oldu be?
Bir on dört dakika falan şu anlık sanırım.
Bir iki elde oynayalım.
Aga şey yapmamız lazım. Benim dört yüz elli beş yüz kupa yapmam lazım.
Sen kaç kupasın?
üç yüz kırk mı üç yüz otuz mu öyle bir şey.
kırk. Oha. Nereden baksak dört tane maç kazanmamız lazım.
Şeyden dolayı bu
Benim telefonun şarjı yok ama. O sıkıntı sadece.
işte. Ya bir yirmi otuz yirmi dakikalık bir şeylerle bitiririz. Çünkü çok uzun izlenmez bu Brawl Stars.
Kısa tutarsak daha mantıklı olur aga.
Ne aga?
Kısa tutsak daha mantıklı olabilir aslında.
E tabii öyle olur ama.
Dynamike'a bak ya.
Ben zaten çoğu yerini keserim videonun zaten. Çoğu yerini keserim.
Mesela öldüğümüz maçı kesersin ya.
Ya öldüğümüz değil de şey yaparım. E, oyuna hani hazır veriyoruz ya. Önemli bir şey yoksa hazır verdiğimiz yerde direkt oynayışımızı koyarım. Bir dakika. Şeyi kazandığımız zaman direkt direkt bir dakika oynayışa falan geçer. Şu Colt çok sıkıntı ya.
Canım yok.
Baksana nereye gidiyor. Yok aga, bu Colt'a yaklaşamayacağız, ben sana diyeyim. Bu adam aga bu adam on iki seviye sanırım Colt. O yüzden bu da güçlü.
Süper var. Alırız. Gel.
Hadi be. Ha.
Helal be.
Aha aldık.
Bir vuramadım anasını satayım.
Ben de daha gelmedi, bana vermedi. Ya üç yüz elli kupada açılıyor hediyeler ya da dört yüz ellide.
Bir özel gün vardı ya. on beş Ağustos muydu? Atatürk bir şey anmaydı.
Bilmiyorum ki. O, o on beş Temmuz olmasın.
Ha, o, o günle bugünle karıştırdım.
on beş Temmuz aga şey FETÖ var ya. Abi sen Dynamike mısın?
Ben de aynıyım.
Anam ölüyorum.
Oho aga.
İyi aldık ha.
Oha! Hadi alırsın.
Yok aga, alamayız alamayız. Colt güçlü. Sıkıştırırız dur. Öldü.
Öldü. Kolaydı ya.
<laughs>
Bu kadar kolay olmayın gençlik valla. Sarmıyor.
Senin şarj çok hızlı gidiyor nedense.
üç dört. Yok oğlum benim şarj azdı zaten yirmi falandı, ben tak sabah a- sabahtan beri yüzde yüzdü şarj.
Soğuttum. Ama şey olarak daha biraz önce on...
Seni bek ben ne kadar seni bekledim, dört gibi sen geldin işte.
Yes.
Brawl Stars vid- şeyini çok keseceğim aga videosunu. Hadi. Hadi.
Aga hadi.
Aha. Yok, onu alamadık ya. Çünkü canım o kadar yetmedi.
Oyna.
on kupa yaptık ha.
Hiç oynamadıklarımdan. Baz aldım ya. Buz. Aga Bayram beni arıyor.
Ha aga, sesim kapalı, söyle.
Bayram arıyor.
WhatsApp'tan mı?
Hayır. Discord'dan.
Açma ya.
Ha ha Jesse geliyor. Ha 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 ha.
Chess. Ne oldu aga?
Jesse geliyordu.
Aga sen zaten Jesse değil misin?
Hayır.
Ba sen baz mısın?
Bazım.
Hmm. Anam öldün ya la.
Aga. Aga Bayram yazmış bana bir de.
Ya başlarım sizin gibi ha. Anam!
Yazmamış yazmamış. İyi, iyi. Ben çıkıyorum ya. Şu çevrim çevrim.
Aga sen şu an doğdun ama.
Ay çevrim soldan sağa gidiyor.
Hı. Videoda kesilecek çok yer var. Kısa yapmamız için. Keseriz ya oturumda iki dakikada, ne yapayım? Anam! Ne diyor oğlum? Kaç kaç kaç.
Kaçamadım ya.
Ay ben orada çok garip bir olay yaşadım, o yüzden öldüm.
Tamam. Bitirelim mi Ahmet?
Şöyle aga sen mikrofonu ağzına mı soktun?
Evet aga ne oldu? Ne olabilir ki?
Hı. Çok sesin gelir de ha. Şimdi şey diyeceğim, bekle şu bizim arkadaşa bakalım ben. Bu arada arkadaşlar, bana arkadaşlık isteği atmak istiyorsanız oyuncu kodum bu. Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın, biliyorsunuz zaten. Bağlantısını koyarım ba-, şeye, açıklamaya veya yorumlara. Beğenseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yani abone olmasanız bile like'a basın. Yorum yazmak isterseniz yazın.
Like, like atın.
Evet.
Like atın, abone olun yeterli arkadaşlar.
Aynen, abone, yani abone olmaya bir gerek bile yok.
Yorumlara O M G güzel, e, yorumlara O M G yazanları takip ediyorum.
Aa tabii. Evet, O M G yazanlara, e, benden ben de O M G yazıp kalp atacağım. <laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Bu videonun sonuna izlediyseniz arkadaşlar, videonun altına O M G yazın bakalım kaç kişi videonun sonuna kadar izlemiş.
Hı. Evet bak o da olabilir.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kısa kesiyorum hemen. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi ve bay bay.